Sevgili seyirciler, insanoğlu laboratuvarda canlı yaratmayı başardı. Bilim adamlarının son çalışmasını bilim dilinden uzak bu cümleyle anlatmak mümkün. Üretilen şeye DNA'sı insan tarafından yaratılan yapay hücre de denilebilir. Ancak gelişme doğaya müdahale tartışmasının ısınmasına yol açtı.
Amerikalı bilim adamı Craig Venter daha önce laboratuvar ortamında bakterilerin DNA'sını kopyalayarak ilk yapay DNA'yı ürettiğinde bilim dünyasında bomba etkisi yaratmıştı. Yapay canlı organizmaların üretilmesinde atılan bu ilk adım bilim çevrelerini ikiye bölmüş, bazı çevreler gelişmenin etiğe aykırı olduğunu savunurken bazıları bilim açısından çığır açacak bir gelişme olduğunu iddia etmişti. Doktor Venter ve ekibi bir adım daha ileri gitti ve canlı bir bakteriye yapay DNA nakletti. Yapay DNA ile yaşayan hücrenin genetik kodu laboratuvarda nasıl belirlendiyse hücrenin o şekilde davrandığı görüldü. Bu hücrelerin bölünerek çoğalmasıyla da her biri yapay DNA'ya sahip milyarlarca bakteri ürediği görüldü.
I think this is a critical first step for the field of synthetic biology to really start information in the computer, write new software.
Bu sentetik biyoloji için kritik bir adım. Elimizde yeni bir yazılım var ve onu yeni bir biyolojik sistem üretmekte kullanıyoruz. Ve bu tüm ilerleyiş biçimimizi değiştirecek.
Araştırmacılar bu yöntemle farklı özellikte hücreler üreterek ilaç, yakıt ve hatta zehirli gaz emilimini sağlamayı hedefliyor. Sonuç yine tartışmalara neden oldu. Çevreciler genetiği yapay olarak değiştirilmiş canlı hücrelerin çevreye zararlı olabileceğini belirtiyor. Bazıları ise bu teknolojinin biyolojik silah üretilmesinde kullanılmasından endişe ediyor.